Süper Lig'in on dördüncü haftasında Galatasaray'ı konuk edecek olan Fenerbahçe'nin son durumu. Fenerbahçe, Süper Lig'in on dördüncü haftasındaki derbi maçta bir Aralık Pazartesi günü Galatasaray'ı konuk edecek. Sarı lacivertliler bu derbiyi kazanarak liderlik koltuğuna oturmak istiyor. Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak mücadelede hakem Yasin Kol düdük çalacak. Yasin Kol'un yardımcılıklarını ise Abdullah Bora Özkara ve Bahtiyar Birinci üstlenecek. Fenerbahçe derbiye yenilgisiz olarak çıkıyor. Galatasaray'ı konuk edecek Fenerbahçe, Süper Lig'deki tek yenilgisiz takım olarak bu maça çıkacak. Geride kalan on üç haftada dokuz galibiyet ve dört beraberlik yaşayan Sarı Lacivertliler, otuz bir puan topladı. Sarı lacivertli ekip, bu seriyi derbide de sürdürmek istiyor. Fenerbahçe bu maçlarda rakip ağlara otuz gol gönderirken kalesinde on iki gol gördü. Öte yandan Fenerbahçe, attığı otuz golle ligin en golcü takımı olarak da dikkat çekiyor. Kerem Aktürk O yumuşak G L U eski takımına karşı, yaz transfer döneminin son günlerinde Fenerbahçe'ye transfer olan Kerem Aktürkoğlu, yarın oynanacak derbide forma giymesi halinde eski takımı Galatasaray'a karşı sarı lacivertli formayla ilk maçına çıkacak. Benfica'dan transfer edilen yirmi yedi yaşındaki futbolcu, iki bin yirmi ila iki bin yirmi dört yılları arasında sarı kırmızılı formayı giymişti. Öte yandan Ederson, Archie Brown, Nelson Semedo, Edson Alvarez, Marco Asensio, Dorgeles Nene, Jhon Duran, Levent Mercan ve Tarık Çetin de süre alması durumunda Fenerbahçe formasıyla ilk Galatasaray derbisini oynayacaklar.